Arkadaşlar, Zuhal'le Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mısır gevrekli tavuk tarifi paylaşacağım. Mısır gevrekli tavuk tarifim için malzemelerim: 1 kilo tavuk but piliç, kemiksiz, derisiz şekilde. Bir tane krema, 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım çay bardağı soya sosu ve 200 gram mısır gevreği. Öncelikle arkadaşlar tavuklarıma şöyle küçük çizikler atacağım. Bu çizikleri atmamın sebebi tavuğun soya sosu tavuğun daha çok içine geçip kremanın ve soya sosunun lezzetini vermesi için. Şöyle hafiften, çok derin çizikler atmamıza gerek yok. Böyle yüzeysel çizik atmamız yeterli olacak. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, tavuklarımıza çiziklerimizi attık. Şimdi tavuklarımızı böyle bir borcama yerleştireceğim. Arkadaşlar, bu tarifimde ben tuz kullanmıyorum. Çünkü soya sosunda tuz olduğu için yani daha çok tuzlu yapmak istemiyorum. Soya sosunun tuzu bunlara yeterli gelecek. Ama gene isteyen olursa yani çok az olmak şartıyla ekleyebilir tuz. Tavuklarımı yerleştirdim. Şimdi tavuklarımın üstüne şöyle biraz karabiber gezdireceğim. Yeterli. Sonra burada 2-3 yemek kaşığı zeytinyağım var, Riveria. Şöyle üstüne hafiften gezdiriyorum. Şöyle. Sonra da soya sosumu ilave ediyorum. Soya sosumu ekledikten sonra kremamı ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, kremamız birazcık döküldü. Ben çıkarmıştım. Biraz erimiş. O yüzden böyle tavuğun her yerine gelecek şekilde kremamı ekliyorum. Evet. Şu şekilde her yerine güzelce yedireceğim.
Sonra da mısır gevreklerimi 200 gram mısır gevreğim var arkadaşlar. Sonra bunu güzelce tavuğumun üstüne her yerini kaplayacak şekilde yayacağım. Çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Ben bunu yıllar önce yılbaşı gecelerinde çok yapardım. Gerçekten çok güzel oluyor. Değişik bir tarif. Evet arkadaşlar, tavuklarımızın üzerini güzelce böyle mısır gevrekleriyle kapladık. Her yerine eşit şekilde. Son olarak üzerini böyle bir alüminyum folyoyla, tavuklara değmemesine özen gösterin arkadaşlar alüminyum folyonun. Şöyle güzelce üstü çukur kalacak şekilde. Evet arkadaşlar, alüminyum folyo ile kapladığım tavuğu önceden ısıttığımız 200 derecelik fırınımıza 1 saat pişirmek üzere gönderiyoruz. Arkadaşlar siz gene fırınınızın ayarını siz daha iyi bilirsiniz. Ben 200 derecelik fırında yapıyorum ama siz fırınınıza göre 180 derecede yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, mısır gevrekli tavuğumuz fırından çıktı. Ben böyle çıkarttım, masaya koydum. Bugünkü yemeğimi beğendiyseniz arkadaşlar beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.